Arkadaşlar şimdi bir tekerleme söyleyeceğim. Bunu kim tekrar söyleyebilirse şuradaki çikolataları ala- alacak. Bir berber bir berbere bre berber kardeş gel beraber bir derede bir berber dükkanı açalım demiş. Kim söyleyecek? Muhammed.
Bir berber bir berbere, bre berber kardeş gel bir derede bir berber dükkanı açalım.
Doğru. Başka? Rauf.
Bir berber bir berbere, bir berber kardeş gel beraber bir, bir derede bir berber dükkanı açalım.
Doğru.
Ben de bir tekerleme söyleyeyim. Ki, kim onu söylerse bu, bu şekeri alacak. Dal kalkar, kartal sarkar, kartal sarkar, dal kalkar.
Ben söyleyebilir miyim? Dal kalkar, sa- karkar sartar, karkar sartar, dal sarkar, kalkar.
Hayır olmaz. Başka? Söyle Muhammed.
Dal kalkar, kartal sarkar, kartal sarkar, dal kalkar.
Aferin.
Bende de var. Bu samar, bu yoğurdu samarlasakta mı saklasak, samarlamasak da mı saklasak?
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
O zaman ben söyleyeyim mi? O zaman
Boş ver.
Söyle İzzettin.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, bu, sar, bu yoğurdu sarımsaklamasak da mı saklasak? Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, bu yoğurdu sarımsaklamasak da mı saklasak?
Tamam, doğru.